Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün menekşe rafımı temizleyeceğim arkadaşlar. O yüzden böyle hemen karyolamın üzerine aldım, yatağımın üzerine aldım menekşelerin bir kısmını. Bir kısmını da böyle gördüğünüz gibi şöyle bu tarafları temizledim. Bu tarafı temizleyeceğim. O yüzden menekşelerin bir kısmını buraya aldım. Hem şöyle sulamalarını, bakımlarını yapayım istedim. Hem de onları indirmişken güzelce şöyle rafı temizleyeyim istedim arkadaşlar. Bu arada e, gördüğünüz gibi harika güzel oldu. Coştular menekşelerim. O kadar güzel oldular ki arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Evet, Konya'dan takipçimden hediye gelen e, galiba beyaz. Beyazı çok istiyordum. E, bu beyaz diyerekten verdi bana. Konya'dan Ayşe Kılıççı. Canım benim. Ablacığım çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu bu arada. E, verdiğin menekşe çok güzel büyüdü. Bu arada hemen diğer menekşeyi de göstereyim sana. Evet, bu da vermiş olduğum pembe menekşe. Hani çok güzel pembe, kıvır kıvır etrafı harika güzel coşan menekşen vardı ya arkadaşlar. Bu bana verdiğin menekşe canım benim. Canım ablacığım Ayşe Kılıççı. Konya'dan takipçimin evine hediye ettiği ve bana da güzel çiçekleri hediye verdiği menekşelerinden benim çok istediğim ilk videomu, YouTube videosunu çektiğim ilk videomda var arkadaşlar. E, moru ve pembesi vardı. Dedim bunlardan mutlaka bulursam alacağım diye. İlla ki arasam hani vardı ama Allah razı olsun benim de o menekşeyi çok sevdiğimi bildiği için ben de o menekşeden var, ben sana hediye ederim dedi. Sağ olsun canım benim. Evet, bu menekşeyi hediye etti ama yaz aylarında Osmaniye'de çok menekşe kaybediyorum ben. Çünkü çok sıcak, nemli ve sıcak havayı menekşelerin asla sevmediği bir hava. E, bu da çok kötü olmuştu arkadaşlar. üç yaprak kalmıştı üzerinde. Derken o üç yaprağı da kopardım. Baktım biraz güzelleşmeye başladı. O üç eski yaprağı da kopardım. Onu da diktim ayrıyeten. İnşallah onlar da tutarlar. Evet, bu da böyle güzelleşti artık. Bakar mısın ablacığım? Çok güzel oldu. Bu da göndermiş olduğum, bana yine vermiş olduğum, hediye etmiş olduğum beyaz menekşe. <clears throat> Evet arkadaşlar, menekşemin o yazki hallerini benim sürekli takipçilerim biliyorlar. Şöyle göstereyim. Böyle fıkır fıkır da tomurcuklar geliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ekrana kapattı neredeyse. Çok güzel oldu. Coştular, coştular böyle. Çok güzel oldular. Evet, yılda iki kere yapraklarını yıkıyorum. Bu arada takipçilerim soruyorlar hani yaprakları neden bu kadar parlak sizin menekşenizin diye. E, yılda iki sefer yıkıyorum arkadaşlar yapraklarını. Evet.
Bir yandan böyle güzel çiçekler açarken bir yanında tomurcuk veriyorlar. Böyle coşuyorlar arkadaşlar. Evet, e, sadece menekşemi şöyle kısa bir şekilde size göstermek istedim. E, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben bu menek e, şeyi e, videomu karma olsun istedim biraz. Yani biraz bahçeden yabani otları göstereceğim size. Biraz e, misafirlerime hazırladığım o, o kabaklı samsayı göstereceğim. Kırgızistan usulü. Bu arada gelinim var. Buradan da Kırgızistan'a sevgiler, selamlar gönderiyorum dünürlerime. Ee, onu göstereceğim. Misafirlerime yapmıştım ama geriye dönük videolarımda var arkadaşlar. Zaten az sonra da söyleyeceğim. E, videoyu çekerken anlatmıştım. E, geriye dönük videomda tariflerim var. E, bu arada e, topladığım tırşık pancarını e, çorbasını yaptım. Onu da hemen şöyle pişirdim. Pişirdikten sonra size gösterdim. Geriye dönük videomda yine var tarifim. Evet, bugün böyle karma bir video olsun istedim arkadaşlar. Menekşelerim de şöyle temizliğini yapmadan önce e, buraya almışken dedim ki şöyle bir göstereyim size dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım hoşunuza gidecektir izlediğiniz video. Ve bu arada kanalıma ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Evet, şöyle gelelim videomuzun devamını izlemeye. Bu arada e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Zaten bir e, gönderim yaptım. E, çok güzel izlendi. E, Şubat ayında, hele de Şubat ayında o kadar güzel takipçilerim geldi. O kadar güzel yorumlar geldi. Ve o kadar da güzel e, YouTube'dan bana tebrikler geldi. E, düzenli izleyicilerin sürekli düzenli e, seni izlediği için ve yeni gelen takipçilerin çoğaldığı için teşekkür ederiz diye tebrikler geldi. Evet, ben de buradan size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. Benim yanımda olduğunuz için, benim kanalımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Benim bu başarım sizlerin sayesinde arkadaşlar. Ee, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Eğer beni nereden izliyorsanız arkadaşlar. Yani e, Türkiye olsun, yurt dışı olsun, nerelerden izliyorsanız kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim diğer videolarımıza. O yabani otların e, size göstereceğim arkadaşlar. Ben evimde sürekli kullandığım, ben e, bu da acaba yeniliyor muymuş dediğiniz otlar, e, ben evimde kullandığım, e, sürekli kullandığım otlar arkadaşlar. Onlara güvenerekten, eğer mem- her memlekette mutlaka vardır. Böyle kırsala e, çıktığınız zaman, tarlalara, doğaya çıktığınız zaman O otlardan güvenerekten toplayıp yiyebilirsiniz. Evimde her zaman tükettiğim otlar benim. Sadece video olsun diye çekmiyorum. Ben onları evimde kullanmak için arkadaşlar çek, şey yapıyorum, toparlıyorum onları, topluyorum ve videosunu da çekiyorum. Siz de görün, en azından öğrenin ve evinizde kullanın istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim diğer o hem bahçeye gidelim hem tırşık pancarımı hem de misafirlerime yaptığım Kırgızistan usulü sokak yiyeceğidir arkadaşlar. Bir yandan da nasıl bizim simitlerimiz sokaklarda satılıyorsa Kırgızistan'da da samsa çok meşhur ve çok sevilerekten tüketiliyor. Evet, geçelim şimdi diğer bahçe ve e, ikramlık hazırladığım ikramlıklarıma. Evet arkadaşlar, hemen şurada bahçe köşesinde bir tane ot türü daha buldum. Daha önce videosunu paylaştım. Evet, zehirli diye bilinen birçok yörede hatta tüketilmeyen ama e, Çukurova bölgesinde de doktor gibi şifalı görülen bir mayalama usulüyle çorbasını yaptığımız bir ot. Yılan burçağı diyor. E, tırşık pancarı diyor. Biz burada e, yılan yastığı denilir, yılan otu denilir. Yani birçok e, yöre yöre değişen bir ismi var arkadaşlar. Evet, bu da bizim tırşık pancarımız. Kış aylarının ekşi mayoş yapılan çorbası arkadaşlar. Evet, burada bir sürü çıkmış. Şöyle daha yakından göstereyim. Normalde ellediğimiz zaman çok saydam, tüysüz, parlak yaprakları var ama sadece suyu tahriş edici özelliği var. O yüzden zehirli biliniyor. Ve e, mayalama usulünü bilmediğimiz sürece de kesinlikle bu, bu otun kullanılmamasını tavsiye ederim. Çünkü e, hani bu otu Gülay Hanım gösterdi, bu ot şifalıymış kullanalım diye bir şey yapmayın. Sadece araştırın. Tarifim de var benim geriye dönük videolarımda. Oradan da takip edip tarifi öğrenip yapabilirsiniz. Ya da bir bilenden destek alabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da birçok e, kanallarda zaten videosu paylaşılmıştır. Tarifi paylaşılmıştır bu otun. E, mutlaka o çorbayı tarifine bakaraktan yapabilirsiniz. Evet, ekşiyecek mayalama usulü akşamdan mayalayıp yapılacak bir çorba. E, ot yani bu çorbası yapılan bir ot. Evet, bir bakalım daha neler varmış. Evet, yine burada ballı baba, kuşotu çok güzel büyümüş bu arada kuşotu, ısırgan ve şahtereotu. Şahtereotu bu arkadaşlar. Siroza, karaciğeri destekleyen, hatta tiroide de çok iyi gelen bir ot türü. Şahtereotu. Evet, şurada boncuk otu var. Yani biz boncuk otu diyoruz ama kuşotu diye biliniyor. Kuşotu az önceki gösterdiğim ottan çok çok farklı. Ee, kavurması olur. Hatta damar genişletici arkadaşlar. Vücuttaki ödem atacak damar genişletici e, bir ot türü. Bunun kavurması olur. Harika güzel böreği olur karışık otlarla. Mesela buradaki ballı baba, e, ısırgan, bu kuş otundan e, toplayıp karışık otlarla ebegümeci de koyabilirsiniz içine. Gelincik de koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. E, bunlardan karışık ot e, kavurması ya da böreği yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yılda bir kere mutlaka tırşık toplamaya giderim. Onun da videosunu çekerim. Ve her sene dört beş kere ben bu çorbadan yapıyorum arkadaşlar. Belki bazen daha fazla yapıyorum. Evet, bizim Osmaniye'nin tırşık pancarı çorbası. Ee, Osmaniye'ye sadece Osmaniye'ye özgü değil arkadaşlar. Antep, Maraş ve Çukurova bölgesi diyeyim daha doğrusu. Ee, bu çorbayı yaparlar. Normalde mayalama usulüyle yapılan, dövme ile gördüğünüz gibi buğday ve nohutla yapılan, akşamdan mayalanan, içinde e, şey var, ekşi yoğurt var, ayran var daha doğrusu, un var, tuz, geri kalan malzeme de buğday, un, yani biz dövme diyor arkadaşlar. İnce ince kıyıp doğrayıp, daha önce hem topladığımı paylaştım, hem doğradığımı, hem de daha önceki yıllarda videosunu paylaştım arkadaşlar, şey tarifini paylaştım. Tırşık pancarı çorbasının tarifini paylaştım. Şu anda mutfak ve misler gibi koktu. Allah bilir şeyi de, koridoru da, apartmanın koridorunu da doldurmuşumdur o kokuyla, güzel kokuyla. Bizim Osmaniye'mizin meşhur, hatta doktor gibi ateş düşürücü, kanı durultucu, daha birçok şifası olan, bağışıklık sistemini güçlendiren, daha doğrusu antibiyotik doktor değerinde olan bir çorbamız. Tırşık çorbası arkadaşlar. Bunu herkes e, mayalamaz, usulünü bilmek lazım. Hani yılan burçağını, e, daha doğrusu tırşık pancarını ovada görüp, tarlalarda görüp toplayıp direkt pişirmeyin asla. Ağzınızı ısırır. Hatta birçok yerde zehirli diye biliniyor. Ama bizim burada şifa niyetine yapılıp yenilen bir çorba arkadaşlar. Şöyle birkaç tane kavanoza kavanozlayacağım ben. Ee, bunu da mesela kocaman bir tencereyi ben kızımla beraber yiyecek değilim, yiyemem. Bazı komşulara da veriyorum arkadaşlar. Her yaptığımda komşularıma da veririm. Birkaç komşuma veririm. Ve burada da konserveliyorum. iki tane üç tane kavanoz konserve yapıyorum. Ee, bunu da canımız istediğinde makarna, pilav, e, kısır, mercimekli köfte, böyle bulgurla yapılan e, yemeklerin yanında da bence mükemmel oluyor tırşık çorbası. Akşam bile benim kızım canı istediği zaman hemen bir tane konserveyi açarız. Onu kaşık kaşık yer, öyle yatar arkadaşlar. Bizim tırşık pancarı piştiği zaman kahvaltıda bile tüketilen bir çorba. Ee, mesela ateş düşürücü dedik ki arkadaşlar, daha önce çok ateşliydim. Hastaneye gitmeden önce içtim. Hastaneye gittiğimde hiçbir şeyim kalmamıştı. Gitmesem de olurmuş yani. Ateşim düşmüştü. Evet.
Geri dönük videolarımda kanalıma ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız orada da görebilirsiniz arkadaşlar. Tarifim var. İki sefer, bilemedim üç sefer paylaştım. Daha önce geri dönük. Bu sene paylaşmadım. Bu sene sadece topladığımı paylaştım. Yıkayıp doğrarken paylaştım videomun bir kısmında. Balkonumda çiçeklerimin içerisinde. Bugün de şöyle hemen size pişirip kaynattığım zaman da size göstereyim istedim. Evet, merak edenler zaten tırşık pancarı çorbası denildiği zaman tarifler birçok yerden tarifler çıkacaktır karşınıza. Belki de benim tariflerim de çıkar ama benim sayfama girip o tariflere de bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdilik tırşık pancarı çorbasından görüntümüz bu kadar. Tamamen pişti. Gördüğünüz gibi de bayağı da azaldı. Ekşi, mahoş bir çorba oluyor arkadaşlar bu. Ve buraya da e, şeye koyacağım. Kavanoza koyacağım. Birkaç kavanozunu geri kalanını da tüketeceğiz. Nasip olursa inşallah Rabbim ağız tadıyla yedirmek nasip etsin diyelim. Ve şu güzel melodi sesini fokur fokur kaynarken de çektim. Şimdilik hoşça kalın. Hemen bir bakalım diğer videoma devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar kocaman bir bal kabağı. Şöyle gördüğünüz gibi harika güzel Afyon'dan geldi. Bu bal kabağından neler yaptım hemen şöyle göstereyim.
Evet, Kırgızistan usulü, Kırgızistan'da bizim simitlerimiz gibi sokak yiyeceği arkadaşlar. Harika güzel bir lezzet, e, kabaklı. Bunun e, etlisini yapıyorlar, patateslisini yapıyorlar. Hemen şöyle göstereyim. Kabak ve soğan var içinde arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Ve şöyle şekliyle, şemaliyle de harika güzel tel tel oluyor. Şöyle, şöyle katmerli oluyor arkadaşlar. Onu göstereyim size. Bu e, yapım aşamalarını daha önce ben bunun tarifini birkaç yıl önce e, kanalımda paylaşmıştım. Bugün de misafirim var. Misafirime neler yaptım? Oo, <laughs> puslandı. Puslandı. Hemen pusunu sildik sıcaklığıyla beraber. Şöyle e, tavuklu tava yapıyorum arkadaşlar. Pilav yapacağım. Bulgur pilavı yapacağım köy bulgurundan. Ve samsa yaptım. Salata hazırladım. Salatamı hemen e, şey yapacağım. Ayran yapacağım. Turşu çıkartacağım. Ve e, gördüğünüz gibi de tırşık çorbası e, var. Daha önce şeyde de paylaştım yapımını. Evet, tırşık ve e, samsanın geriye dönük videolarında arkadaşlar tarifim var. Kırgızistan samsası diyerekten paylaştım. Evet, gelinim Kırgızistanlı olduğu için burada da Kırgızistanlı dünürlerime de buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Ben de öğrendim onların sayesinde. Yenilikler açığım ben arkadaşlar. Güzel olan her şeyi yapar ve tadarım. Ve evimde de yaparım misafirlerime. Evet, şimdilik bu kadar. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok lezzetli oldu ve dolu dolu yaptım. Çünkü kızım da bir süredir istiyordu. Şöyle kabağın çekirdeklerini değerlendireceğim. Çok şifalı bal kabağı çekirdeği kavuracağım ve onu da nasip olursa kullanacağız arkadaşlar.
Evet, şimdilik bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Merak edenler geriye dönük videolarımda Kırgızistan samsası diye benim sayfama girip tıklarsanız oradan e, tarifim var. İzleyebilirsiniz. Hatta gelinimle beraber yapmıştım. Kırgızistanlı gelinimle beraber yaptık bu tarifi. Bence çok güzel. Balkabağı mesela kestiğim zaman nasıl değerlendireceğimizi bilmiyorsak bir tarifte size böyle Kırgızistan samsası, böyle bal kabaklı. Ben çok seviyorum. Etlisi biraz ağır geldi bana. O yüzden kabaklısını daha çok seviyorum. Kabaklıyı daha bol yapıyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Geçelim diğer videolarımıza. Bakalım neler varmış videomuzun geri kalan kısmında.